Oh be, bu da bitti. Alfa gönder bunu şirkete. Ben de bir kahve koyayım kendime.
Proje şirkete iletildi. Sıradaki iş, sudaki azami hidrojenle yüksek hızlara çıkabilecek otomobil projesi.
Bir dakika, bir dakika ya. E sen bana dün bunu vermiştin. Ben de sana cevabını vermiştim.
Doğru.
Doğru ne?
Alfa hata yaptı. Sıradaki proje.
Allah Allah. Bu işte bir iş var ama.
Tamam mı? Yeter mi ya? Sallayayım mı daha?
Daha hızlı Aspar amca.
Ya çocuğum sallana sallana yayık ayranına döndün ama amacın nedir?
Daha hızlı, daha hızlı.
Ya kollarım koptu, yeter ama artık.
Teşekkürler Aspar Bey.
Ne demek efendim, rica ederim.
Bu da sallama ücretiniz.
Allah razı olsun. Buyurun, çocuğunuzu güvenle alabilirsiniz. Her zaman bekleriz efendim, her zaman. Vallahi bravo be Aspar. Ticari zekanın hayranıyım. Kimsenin seni sallamadığı dönemde sallayarak para kazandın. Vallahi aferin kendim be. Evet, güzel. Sallamacı geldi hanım. Uygun fiyata çocuklarınız sallanır. Sallamacı. Sallamacı.
Merhaba Aspar Bey.
Merhaba sevgi ve genetik havuzu.
Aspar Beyciğim, seninle işimiz var.
Ne oldu? Sevgi mi sallanacak? Hadi geç bakalım. Geç. on tur elli lira yalnız ha. Senin için sallarken şarkı da söylerim. Hadi.
Ne sallanması evladım, Allah Allah.
Anneciğim hadi konuya gir.
Evladım, sen en son ne zaman yemek yedin?
Konu hiç çalışmadığım yerden geldi teyze. Ee, yıllarca önceydi galiba. Sıcak bir çorba. Ilık bir ekmek. Bir kase cacık.
Karnın aç mı çocuğum?
Hayır, aç değilim teyze. Gerekirse sokaklar beni doyurur.
Bak börek yaptım. İstersen gel eve, sana da biraz vereyim ha.
İstemez. Sokaklar börek mi dedi?
Evet.
Yanında kısır da var.
Kısır da mı var?
Evet.
İstemem.
Hay Allah, lahana sarmasını unuttum ya. O kadar da güzel oldu ki. Evet.
Lahana sarması da mı var? Esah mı diyor?
Esah diyor.
Kız niye duruyorsun? Lahana sarması diyorsun. Şakası mı olur bunun? Yürü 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 hemen gidelim. Çabuk çabuk.
Tamam evladım dur. Yavaş.
Resmen gün.